Emirhan abi nereye koyayım bunu?
Oo, günaydın. Bunlar muaflar abi.
Sonra geldim. Sonra da kaya kıza. Ben de yukarı çıkıp oradan diyeceğim ki baba diyeceğim.
Bugün e, bu güzel güneşli havada Palandöken üç bin iki yüz zirveden aşağıya sevgili Mustafa Tekin ve Fevzi Tosun anısına kayacağız. Batı'da denize girilirken iki Haziran'da biz karla beraber buluşuyoruz Palandöken'de. E, Babalar Günü etkinliği e, kıymetli bir etkinlik. Her yıl devam eden, tekrarlanan bir etkinlik. Umarım yine aynı hassasiyetle yıllar boyu devam eder.
Üşümeyin abi.
Mustafa Uras. Mustafa Uras.
Bu etkinliğimiz tabii yıllar öncesinden gelen bir festival havasında olan bir yarışma. Ee, uzun yıllardır babalar yarışını her Haziran ayında e, kar durumuna göre yapıyoruz ama bazen de Mayıs ayında yapıyoruz. Ee, şu anda doksana yakın katılımcı var. Bu yıl e, Fevzi Tosun e, büyük büyüğümüzün adını koyarak Alp disiplini branşında yarışımızı gerçekleştireceğiz. Bir de dağ kayağı yarışımız var. O da yine rahmetli olan Mustafa Tekin kardeşimizin anısı adın altında yapacağız yarışmaları. Ee, tabii bu katılım çok yüksek bugün. Palandöken'de, e, Ejder pistinde e, çok güzel bir havada e, rengarenk bir yarış düzenleyeceğiz. Bir buçuk metre kar var şu an yaptığımız pistte. Tabii bu kışın e, iyi kar yağmasıyla ve pistlerin çok iyi ezilmesiyle birlikte bu mevsime kadar kayak kar sezonu devam edebiliyor.
Değil mi? Başlasalar yukarıdan alırız dediğin gibi. Çok güzel.
Aynen abi, çok güzel bir şey olur.
iki üç tane kare aldık mı tamam. Telefona bile alırım ben ya.
Gel. Devran bana bak bana. Evet. Devrem çık.
Palandöken'de her yer yeşil, sadece pist beyazdı. Kayak severler bir buçuk metre kar kalınlığında Haziran ayında kayak keyfi yaşadı.
Karaca.
İkinci olan sporcumuza ödüllerini vermek üzere Olimpik milli sporcumuz Uçan Türk Arda İpçioğlu'nu sahneye davet ediyorum. Oğuldan babaya ödül.
O kadar yaşlanmadı abi.
Babaya ödül. Sporcularımızı tekrar tebrik ediyoruz.